Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına İstanbul Milletvekili Abdul Ahat Andican. Buyurun Sayın Andican.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çanakkale Zaferi'nin yüz beşinci yılını ben de kutluyorum ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize rahmet ve minnet duygularımı iletiyorum. Korona salgısı, korona salgını ülkemizde giderek de büyüyor. Sağlık Bakanı'nın dün akşam verdiği bilgileri hepimiz biliyoruz. Hasta sayısı doksan sekiz ve bir hastayı da bir e, vatandaşımızı da kaybettik. Bu rakamlar hastalığın gerçek durumunu gösteriyor mu? Soru bu. Göstermiyor. Çünkü bu rakamlar hastalığın kesin olarak ortaya çıktığı insan sayısıdır. Buna karşın hastalığın ortaya çıkmadığı ya da virüsü taşıyan hastalar açısından ve dolayısıyla hastalığın yayılımı konusunda, gerçek yayılımı konusunda kimsenin bir bilgisi yok. Daha bugün, bugün Bilimsel Komitenin bir üyesi hastaların ancak yüzde yirmisinin sağlık merkezlerine müracaat ettiğini söylüyordu. Bu şu demektir, yüzde seksen hasta dışarıda bulaştırmaya devam ediyor. Geçen akşam Dünya Sağlık Örgütü'nün başkanı gerçek boyutlarını anlamanın ve yayılımı önlemenin yolunu üç kelimeyle tarif etti arkadaşlar. Test, test, test. Bir diğer deyişle tanısını koyamadığınız veya ortaya tanıyı koymadığınız sürece tedavi etmek ya da önlemek imkanına sahip değilsiniz. Tanı için iki yöntem var. Kaç gündür burada konuşuluyor fakat meselenin bu boyutuna kimse değinmedi. İki yöntem var. P C R denilen polimeraz zincir reaksiyonu testi. Çok doğru sonuçlar veriyor. Fakat sıkıntı şu, deneyimli bir personele ihtiyaç var, laboratuvara, altyapıya ihtiyaç var ve zaman istiyor. Ne yazık ki Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı olayın başladığından bu yana bu konuda başarılı bir sınav veremedi arkadaşlar. Bütün üniversite laboratuvarlarını bu test için yetkilendirmesi gerekirken Ankara'da sadece bir merkezi görevlendirdi. Yani, yani hasta müracaat ettiği zaman ondan materyal alınacak, Ankara'ya gönderilecek, Ankara'dan tanı konularak gelecek. Bu arada hasta dışarıda yaymaya devam edecek, İzmir'den ya da başka bir şehirden.
Böylece olayın önlenemeyeceğini, daha vahim bir durum alacağını anlayınca bu kez karar değiştirdi bakanlık. Altı merkeze çıkardı bunu. Bunun da yetmediğini görünce iki gün önce hatırlayacaksınız on altı merkeze çıkardı. Fakat bu merkezler daha çalışır halde değiller. İkinci test ise hızlı test kiti deniyor. İkinci test yöntemi ise hızlı test. Bu Çinlilerin getirdiği nokta itibariyle söylemek gerekirse on beş dakika sonra bile sonuç verebiliyor. Ama daha önce salgın başlamadan önce Batı dünyasında yaklaşık üç saatte bu testle sonuç alınabiliyordu. Güney Kore'de başarıyla uygulanılıyor. Bu konuda da bakanlık maalesef sınavı veremedi, sınıfta kaldı. Nasıl? Olay başlar başlamaz bu hızlı tanı testinin ithal edilerek, kendimiz üretemediğimize göre ithal edilerek depolanması lazımdı. Bu gerçekleştirilemedi. Ve beş dakika değil miydi süre Sayın Başkan?
Siz devam edin. Devam edin.
Yani on bir Şubat itibarıyla bakanlık bu testin imal edildiğini söyledi, imal ettiklerini söyledi. Fakat dün aldığım bir bilgi hızlı tanı kiti konusunda bakanlık iddialarının doğru olmadığını gösteriyor. Hastanelere beşer kit verilmiş ve hastalarda ancak tanı konduktan sonra bu kitle test yapılıyor. Tabii Türkiye'nin tek aşı ve serum üreten merkezi Refik Saydam Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün iki bin on bir yılında ithal aşı daha ucuzdur diye kapatıldığını hatırlayacak olursanız bu anlayışın virüs salgınları için bir test üretim merkezine yatırım yapmasını da bekleyemezsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, süreci iyi yönetti deniyor. Yani iyi yönettiği propagandası yap
Devam edelim efendim.
neredeyse yirmi yedi Şubat'a kadar, yani Suudi Arabistan engelleyinceye kadar Umre'yi devam ettirdiğini hatırlamamız lazım. Umre'den dönenleri, Umre'den dönenleri, başlangıçta dönenleri bütün ülkeye hiçbir denetim yapmadan gönderdiğini hatırlamamız gerekiyor ve yapılan özellikle sosyal medyadaki eleştiriler üzerine son gruplar sözde karantina altına alınmış durumda.
Bütün bu gelişmelerin bize gösterdiği bir gerçek daha var arkadaşlar. Salgın hastalıklarla kamu mücadele eder. Özel sektör değil. Bunun altını çizmek istiyorum. İki gün önce İspanya salgınla mücadele edebilmek için bütün hastaneleri kamulaştırdı. Dolayısıyla çağın projeleri olarak lanse edilen şehir hastaneleri bu işte herhangi bir fonksiyon göremediler. Son olarak meclis ile çalışma, meclis çalışmaları ile ilgili gündeme getirdiğim, getirmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Dün Hürriyet Gazetesi'nde bir haber vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bütün çevresi koronavirüs testinden geçirilmiş ve geçirilmeye devam ediliyor.
Buyurun efendim.
Yaklaşan, Cumhurbaşkanı'na yaklaşanların ayrıca termal kameralarla izlendiğini de biliyoruz. Şimdi önümüzdeki iki hafta yayılmanın en pik yapacağı iki haftadır arkadaşlar. Böyle bir dönemde meclisi çalıştıracaksak eğer, meclisi çalıştıracaksak eğer, ülkenin her tarafından gelen, seçmenlerle birebir temas kuran ve uçaklarla havaalanlarında yolculuk yapan milletvekillerinin de milletvekillerinin de böylesi bir periyodik teste tabi tutulmasını gerekli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aksi takdirde iktidarın meclise dikte ettirdiği torba yasaları çıkarabilmek için böylesine bir riskli bir dönemde ve ortamda meclis çalışmalarını devam ettirmenin ne vatanperverlikle ne de kahramanlıkla bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Meclis Başkanlığı, Sağlık Bakanlığı ile görüşerek test uygulaması konusundaki çalışmayı, yani milletvekillerine yönelik test uygulaması yönündeki çalışmayı hemen bugün başlatmalıdır diyorum ve saygılar.